Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Kimse var mı?
Tekneler gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Gidiyor tekneler.
Allah'ım şuraya bak, bizim marinanın şeyine falan.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Apartman gitti ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın.
Çıkın.
Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı. Canlı yayını almayın kimse ya.
Allah kahretsin.
Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyalım. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya.
Sessiz olun. Sessiz sessiz. Tamam bir sakin olun.
Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz ee, hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of.
Herkes kameraları şov yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım. Nasıl ya?
Her yer kaç tane yıkıldı baksana, ileride de var. Baksana kaç tane bina bu kadar depremde bu bu kadar bina yıkıldı ya.
Ama çok salladı Recep.
E salladı abi de baksana abi şuraya bak ya. Bayraklının yukarısına bak.